İstanbul, Şişli'de çöp konteyneri içerisinde başı olmayan kadın cesedi bulundu. Polisin olay yerindeki incelemesi sürerken kadının Özbekistan uyruklu 37 yaşındaki Durdona Khokimova olduğu belirlendi. Duatepe Mahallesi Kuyulubağ Sokakta saat 20.00 sıralarında çöp konteynerinde çarşafa sarılı bir ceset bulundu. İhbar üzerine olay yerine gelen polis inceleme başlattı. İncelemeler sırasında cesedin başının olmadığı ve kadına ait olduğu belirlendi. Mahallede kağıt toplayan bir kişi Kuyulubağ sokak numara 25 önünde bulunan konteynerde çarşafa sarılı cesedi fark etti. Polis merkezine giden vatandaş durumu bildirerek ekiplerle olay yerine geldi. Bunun üzerine Cinayet Büro Amirliği ve Olay Yeri İnceleme Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler çevrede önlem alarak detaylı inceleme başlattı. Ekipler konteynerde ve çevresinde delil araştırması yaptı. Kimliği tespit edildi. Öte yandan cesetten alınan parmak izi sorgusu sonucunda kadının Özbekistan uyruklu Durdona Khokimova olduğu belirlendi. Polisin olay yerindeki incelemesi sona ererken cenaze Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor. Şüpheliler yurt dışına kaçarken yakalandı. Olayın ardından Cinayet Büro Amirliği ekipleri şüphelilerin yakalanması için çalışma başlattı. İstihbarat Şube Müdürlüğü ile koordineli yürütülen çalışmalarda cinayeti Durdona Khokimova ile sevgili olduğu değerlendirilen Özbekistan uyruklu bir kişinin işlediği ve arkadaşının da ona yardım ettiği belirlendi. Yüzlerce güvenlik kamerası görüntüsünün izlenmesinin ardından iki şüphelinin Gürcistan'a kaçmak için havalimanına gittiği tespit edildi. Şüpheliler 8 saatlik çalışmanın ardından yurt dışına kaçmadan önce gözaltına alındı. Komşularla yapılan röportajda herhangi bir ses duymadıklarını söylediler. Cesedi bulan vatandaş olayı anlatıyor. Ben çöplere çıkıyorum, burada hurda topluyorum. Dün akşam da yukarıdan gelirken çöp konteynerine baktım. Buraya baktım. En son buraya baktım. Burada bir şey çıkmayınca aşağı doğru gittim. Bir tane çöp torbası gördüm. Çöpleri ayıklarken siyah bir torba. Torbayı yırttım. Çarşaf çıktı. Çarşaf düğümlenmiş şekilde. Ama ben tabii çarşafı sökemedim. Kaldırmaya çalıştım. Çamaşır kıyafet falan sandım. Kaldıramadım. Tekrar poşetin altına doğru yırtınca kan izlerini görünce bir şoka uğradım. Elim ayağım boşaldı. Ne yapacağımı bilmedim. Dokandım böyle. Acaba dedim ne var? Elimle sıkmaya çalıştım. Elime sıcaklık geldi. Sıcaklık gelince de aklımdan şöyle bir şey geçirdim. Acaba dedim. Bunda ceset mi var? Başka bir şey mi var? Dedim hayvan olsa kaldırabilirim. Ama bu hayvan değildi. Şöyle düşündüm. Ceset dedim bu. Bir anda elim ayağım titredi. Ne yaptığımı anlamadım. Bakkala gittim. Bakkaldan bir sigara aldım. Direkt oradan sigarayı yaktım. Direkt karakola gittim. Bir kapıda arkadaş vardı görevli. Ona dedim. Abi dedim ceset buldum galiba torbanın içinde. Dedi kardeşim emin misin? Vallahi dedim abi yırttım. Kan izleri falan vardı. Kaldırmaya çalıştım. Kalkmadı. Memur arkadaş dedi hayvan olabilir mi? Abi bilmiyorum dedim. Hayvan olsa dedim torba kalkardı. Kaldıramadık. Polis arkadaşlara yardım ederek onlara çarşafı açarak bayanın şeyine rastladık. Yani cansız belinlere rastladık. Buraya kadar izlediysen lütfen abone olur musun?